Volkan, uyanık mıydın? Abi şahane olmuş.
Hiç mi heyecanlanmadın? Hiç mi sevinmedin?
Çalışmak çok kötü değil mi ya?
Çocuk sahibi olmayı düşünüyorum. Yok ya, doğum günü partisine götüremem.
Çocuk yapacağım. <laughs> Doğum günlerine gideceğiz.
Bana mı uyuz olmuştun?
Peki çocuğu yaparken bunu düşünmedin mi hiç?
Merhaba İlker Hocam, nasılsınız?
Merhaba Volkan, nasılsın? <laughs>
Çok iyiyim. Yorgunum biraz ama genel olarak iyiyim.
ChatGPT sunumunu seyrettin mi?
Hayır. Bir tane şey vardı, translate ediyordu böyle, ortaya koyuyordu. İşte biri İngilizce konuşuyor, biri İspanyolca konuşuyor.
Evet.
Niye Çinli görünümlü olan adam Çince konuşmadı onu da merak ettim. Yani ne güzel. Daha da böyle değil mi? Açık makası açabilirdik ama olmadı.
Bayağı güzel gelişmeler var ama.
Güzel gelişmeleri senden alabilir miyiz İlker Hocam ya? Nedir güzel gelişmeler?
Çok daha çok çok daha akıcı konuşuyor.
İşsiz kalacağımız mı?
Espri yapıyor bir sürü.
Asiktir işte orada bizim açımızdan ciddi anlamda sıkıntı var.
Orada çok kötü. Biraz henüz daha cheesy ama hani bana yaklaşmış, sana daha gelememiş ama
Ya çok merak ediyorum nasıl espri yapacak. Yani çünkü bence bir tur bir espri level'ını çok hızlı geçecek. Yani belli bir halka çok kolay inecek diyeyim.
böyle small talk, küçük konuşma esprileri, yani günlük konuşma esprileri vardır ya, onları çözmüş.
<laughs> Vatandaşa. Vay be. Çünkü aslında hepsinin modeli var.
Evet, onları anlamış.
Modellemesi çok zor şeyler değil.
Yani şey diyorlar, biliyor musun işte OpenAI diye bir şirkette çalışıyorum diyor adam. Aha galiba duydum. <laughs> Ha kidding falan öyle esprileri yapıyor.
Anladım. Güzel, güzel.
Yani 2 yıla kadar işsizsin Volkan'cığım.
2 yılda ne kazanıyorsak kazanacağız. Bir şekilde eventlerle herhalde. Çünkü eventlerde şey de var. OpenAI falan oraya giremez.
Oraya giremez.
Orada biz aslanlar gibi hani fiziksel bedenimizle var oluyoruz. O an oradaki artık nedir? Espri mi yapılıyor, şakalar mı yapılıyor, dert mi dinleniyor? Siz geçen sefer seyircinin arasında dolaştınız, insanlara temas ettiniz.
Etmişim evet.
Temasla ilgili düşüncelerinizin aksine gidip insanların içine girdiniz.
Ama dokunmadım.
Ya benim heyecanım bu kadar. Yani daha fazla hiçbir şey heyecanlanmıyorum. Hatta bu konuda ilkokul bitti. Hüseyin Avni'yi kazandım. Annem çok heyecanlamış. Yedeklerdeydim çünkü ben.
Hüseyin Avni'yi kazanmak ne demek?
Benim lisem Anadolu Lisesi kazandığım.
Ha, orası Anadolu Lisesi mi, anladım.
Yani İstanbul Erkek, Hüseyin Avni, bir de bir şey. Burak var ama bir şey daha yazmıştım. İstanbul Erkek direkt patladı. Çünkü Anadolu Lisesi sınavında çok iyi geçmemişti. Hüseyin Avni yedekteyim. Hüseyin Avni istiyoruz yani. Annem aradı böyle işte girdin Hüseyin Avni'ye girdin falan dedi. Çok heyecanlı falan. Ben de tamam. Hani süper <laughs> falan dedim.
Bana Commodore 64 alın.
Ve sonra kızdı yani. Hiç mi heyecanlanmadın? Hiç mi sevinmedin falan diye. Tezahürat eksikliğim var. O yüzden iyi bir taraftar değilim.
Ben de aynı dertten muzdaribim ya. Hatta geçen gün ekip dert yandı. Bizi hiç motive etmiyorsunuz diyorlar. Sen ekibini motive eder misin mesela?
Bir ekibim yok benim. Yani onlar benim değil.
Ya hiç yok mu ya? Nasıl lan?
<laughs> Beraber çalıştığım insanlar var.
Hiç.
Kendilerini motive etmekle mükellefler yani.
Peki hiç şey demiyor musun? Harika yaptınız falan diyor musun?
Hayır demiyorum.
Demiyor galiba.
Demiyorum ya. Demiyorum. Harika bir şey yapmıyoruz biz.
Sana hiç harika yaptın abi diyen oluyor mu?
Siz harika bir şey yapıyor musunuz hocam?
Bizim çocuklar pek yapmıyor.
O zaman harika bir şey olduğu zaman harika bir şey yaptın diyelim.
<laughs> İşte o zaman ama hiç demiyor olabilirsin. Sana diyen oluyor mu?
Olsun.
Abi ne güzel yaptın. Ben mesela bana güzel konuşandan şüphe duyarım.
Vallahi geçen gün tamamen bunu düşündüm biliyor musun? Yani herkesin benimle ilgili çok olumlu şeyler söylediği bir ortamda çok rahatsız oluyorum.
Ben de çok rahatsız oluyorum.
Yalan söylüyorlar gibi geliyor ve kuvvetle <laughs> muhtemel yalan söylüyorlar. Çünkü biliyorum yani neyi iyi neyi kötü yaptığımı. Mesela atıyorum hani ayak işleri benim için özel bir durum. Tamam, orada böyle exceptional güzel şeyler oldu bence. Oradaki övgüleri daha bir teşekkür ederim.
Ben de katılıyorum.
Daha bir olur.
Ama bunu sana hiç söylememiştim.
O da onda da problem yok bu arada. Söylemelerini de çok istemiyorum.
Çünkü şu garip geliyor abi, seni arayıp Volkan uyanık mıydın? Abi şahane olmuş. Görüşürüz. <laughs> Hani
Ama gerçekten bu yaptığın çok garip. Bir kere yani telefonla bile konuşmuyorsun. <laughs> Lego ile konuşuyorsun. Hani gerçekten çok garip. Ama biri vardı, hatırlamıyorum. Onu da Caner söylemişti. Bir yazara yapabileceğiniz en kötü şey onu övmektir diye. Gerçekten çok kötü bir hissiyatı var. Hem yalan söyleniyormuşsun gibi geliyor.
Caner'in doğru söylediğine inanmıyorum burada yalnız.
Ama yok.
Caner'de çok övülmeyi seven bir tip var gibi geliyor bana.
Caner'de iyi quotation alma huyu vardır. Okumuş bunu bir yerden anlatıyor. Ötesinde bir şey yapmıyor zaten. Yani onun lafı değil yani, başka birinin. Ama evet yani gerçekten övülmek bir noktada hem yalan söyleniyormuş hissi yaratıyor hem de yalan söylemiyorlarsa bile bir sonraki üreteceğin şeyle ilgili acayip bir baskı oluşturuyor.
Bence de.
Ulan bu sefer çok kötü bir şey çıkaracağım galiba diye.
Bir de ne diyorsun hani abi, Volkan çok iyi yapmışsın dedim ben. Ne diyorsun cevap olarak?
Sağ ol abi. Ne diyeyim ki yani?
Eyvallah abi.
Eyvallah abi, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Eyvallah falan diye böyle yok olup gidiyorum yani.
<laughs> Yok be abi. <laughs>
Çok evet, zor bir şey karşılamak. Özellikle kalabalık ortamlarda üst üste gelince artık yani garip bir şey. Garip vücut diline giriyorsun böyle, sağ ol.
Seni tanıştırırken ne diye tanıştırıyorlar?
Artık tanıştırmıyorlar. Yani
Yeğenim ne iş yapıyorsun diye geldi birisi.
zaten çok sığ bir sosyal çevrem var. Yani tanışmıyorum kimseyle.
Ha.
Evet. Yani kimle tanışacağım? Zaten tanıyıp da gelen insanlar.
Nasıl ya? Partilere gitmiyor musun?
Hayır.
Açılışlara, galalara.
Hayır. Ne galası? Gala kalmadı ki. En son Hamlet'in galasına gitmiştim. Gain'de.
Oha!
Aynen. Valla.
2 yıl mı ne oldu?
Öyle bir şey. O kadar. Ha, başka? Pardon, çok özür dilerim.
Ha, o da Gain'de olduğun için mecburen gittin herhalde.
Ölümlü Dünya'ya gittim bir de. Ölüm. Aslında mecburen değil. Aslında bir yerde de seviyorum biliyor musun?
Bak şimdi Volkan, çelişkilerin adamısın ya.
Vallahi seviyorum. Çelişkin adamıyım. Şöyle bayağı bir gözlem alanın oluşuyor.
Evet.
Ama yani sosyal anlamda girdiğin diyalog açısından zor. Ama bir gözlem alanı açısından çok acayip bir şey abi. Bir sürü manyak insan bir arada. Çok zevkli yani izlemesi. Sarhoş falan oluyorlar. Daha da beter oluyorlar falan. Korkunç şeyler yapıyorlar.
Oluyormuş öyle şeyler, duyuyoruz evet.
Güzel ama evet, sosyalliği bir tık zor. Daha orada ruh gibi gezmek isterdim.
Peki geldi birisi, Tanıştırıldı. Seni tanımıyor. Ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum zaten ama mesleğimi söylemem gerekiyor mu?
Yani nasıl? Siz kimsiniz?
Merhaba ben Volkan. Yani başka bir şey söylememe gerek var mı?
Siz kimsiniz? Ne iş yap? Niye buradasınız demiyorlar.
Senaristim. Senaristim.
Aa ne güzel. Ne tür senaryolar yazıyorsunuz?
Öyle diyorum. Reklam senaryosu yazıyorum. Dizi senaryosu yazıyorum.
Aa,
Film senaryosu yazıyorum.
harika ya. Benim de çok güzel <laughs> fikirlerim var diyorlar.
<laughs>
<laughs>
Benim de çok güzel fikirlerim var abi. İyi yaz o zaman. Yani ne yapabilirim?
O çok olan bir şeydir ya.
Evet. Şöyle bir teması var onun.
Ben seninle ilk tanıştığım anı hatırlıyorum. Çok uyuz olmuştum.
YouTube. Bana mı uyuz olmuştun?
Hmm.
Allah Allah.
Ne salak herif demiş.
Gerçekten mi? Az siktir ya.
<laughs> Pardon, çok özür dilerim.
Ben de hayır ama sanki biz iyi bir vibe yakalamışız gibi hissetmiştim orada.
Ha işte bak ben öyle çok iyi yalancıyımdır.
Gerçekten çok iyi bir yalancıymışsın.
Yok yok salak dememiştim de şey sen o gün bir mutsuzdun.
Arogan mı gelmiştim? Ha olabilir.
Gerçi bu senin için <laughs> bu vaka ya diye den bir şey.
Çok kuvvetle muhtemel bir şey evet yani.
Evet.
YouTube'daydık değil mi?
Evet.
Bora bizi bir araya getirmişti.
Bora bizi bir yere getirmişti.
Benim o dönem iyice kafamın çorba olduğu bir dönem. Yani çünkü
Çocuk da yeni mi olmuştu? Neydi acaba?
onu hiç bak bağdaştıramadım. Ama oralara tesadüf ediyor olabilir.
Öyle anlattın çünkü bir şeyler uyuyamıyorum falan.
Olabilir.
<laughs>
Tamam o zaman yeni olmuştur çocuk. İlk 6 ay içerisinde denk gelmişsin.
Çünkü 4-5 sene oldu.
Bir şey söyleyeceğim. O uyuyamadığım dönemde tanıştıysan benimle zaten. Benim başka bir tarafımla tanıştın. Çünkü o dönem uykusuzluktan ben halüsinasyonlar görmeye başladım. O kadar kafayı yiyordum yani.
Ha.
O kadar uyuyamadık.
Öyle bir halim vardı. Evet.
Ya hiç uyumadı ya. İstemiyordu uyumak.
Evet tanıştık. Sen benim hakkımda ne düşünmüştün?
Vallahi billahi. Aslında çok olumlu düşünmüştüm ya.
Aa, çok üzüldüm.
Evet. Ya yaşına rağmen ne kadar <laughs> keyifli bir insan diye düşünmüştüm.
<laughs>
Efendime söyleyeyim.
Sen kaçlıydın ya?
82.
Ha, 10 yaş var aramızda. Evet doğru haklısın.
Az değil. Ama çok da değil.
Ben de senin gibiydim bir zamanlar. Ha?
Ama çok da değil. Az da değil ama çok da değil.
10 çok kritik tabii.
Yani sonuçta ben mesela benden 10 yaş küçük bir bireye göre sana daha yakın hissediyorum kendimi.
Anladım. Ben emekliyim abi zaten artık.
Vallahi emeklilik güzel iş.
<laughs> Çok sevindim lan.
Vallahi. Değil mi?
Yalnız E-Devlet'i açıp yaşlılık aylığı yazısını okuyunca biraz kötü oldu. Yaşlılık aylığı diyorlar.
Malüllük de olabilirdi.
Olabilir de abi.
Yani sonuçta iyi bir şey. Yani daha kötüsünü hemen düşünelim. Ben hep böyle yapıyorum.
Ha anladım hayatta.
Aynen bir şey olduğu an daha kötüsünü düşünerek.
Sen bir memur ailenin çocuğusun değil mi?
Ya memur deyince benim aklıma Levent Kırca'nın <laughs> skeçlerindeki o memurlar geliyor. Öyle değil ama hani maaşlı çalışan mesela diyelim.
Ha değil mi? Orta sınıf.
Evet yani ailem maaşla çalışıyordu.
Şey, çünkü bu mantık oradan gelir ya daha kötüsü. Oğlum şükret yapma be. Ha?
Tabii tabii biz ailecek daha kötüleri ile. Hatta ben aslında dram film janrının da bu dürtüyle ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani daha evet yani daha kötüleri de var sizden demek için olduğunu düşünüyorum.
Yani orta sınıfı memnun etmek için. Evet aslında düşünürsen Yeşilçam'ı biz seyreder ağlardık hep böyle. Genç çok küçük.
Sonra ama bitince <laughs> o be iyiyiz lan hani aynen öyle bir şey.
<laughs> Oh ne güzel harikayız ya. Ulan hele o şey filmi vardır o beni mahvederdi çocukken ya. Televizyon alırlar. Çocuk televizyon ister.
Çocuk lösemi olan çocuk mu?
Ha, abi kavruldum orada ya.
Tabii. Ama yani bir şey canım kardeşim de yani insanları hasta etmek için yapılmış bir film.
Evet abi.
Abartmışsınız ya. Güzel film ama LÖSEV'in çok güzel bir kampanyası vardı.
Bir de son...
İzlemiş miydin?
Ha, gördüm.
Çok iyi işte.
Sonda bir de alırlar ama o lanet televizyon yetişmez ya, o çok kötü.
Evet.
Yani.
Yani bunu... Ya mesela şimdi şöyle. Ben bir fikir bulduğum zaman bunu mesela gidip anlatıyorum ve karşı taraftan şey bekliyorum. Gülme, işte değil mi? Bir eğlence, çok iyi fikirmiş. Mesela bu fikri bulan akıl hastası şöyle anlatıyor. Çocuk lösemiymiş, fikir geldi aklıma. Televizyon istiyor, televizyonu yetiştiremeden çocuk ölüyor. Nasıl?
Harika fikir.
Harika fikir. Yani herkes o kadar üzülecek ki yani çok mutluyum. Ben böyle bir kafa var mı ya?
<laughs> Abi melodram ya. Melodram pek kalmadı. Bak Manchester by the Sea en son gördüğüm melodram.
Melodram nedir?
Dramanın çok abartılmış hali artık melodramatik.
Melo nedir orada melo?
Hani melodi gibi.
<laughs> Yani melo, eti melo da olabilir bu arada yani.
<laughs> Olabilir.
Gerçekten kötü bir melodiyle dramın hiçbir alakası yok ki.
Evet. Zaten galiba kastedilen o.
Yani Allah Allah.
Yani emin değilim, buna bakmamız lazım. Bakalım mı?
Hadi bakalım ya.
Şarkılı tiyatro, müzikal oyun demekmiş aslında.
Yani şey demek ki. Hani içine müzik de katıyorlar.
Yani
Run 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 run. Lösemi olmuş. Fakat televizyon istiyor.
ama televizyonu alamadan öldü.
Bu arada o televizyon siyah beyazdır ve kayar hep.
Acaba o televizyonu çekerlerken daha da mı çok kaydı? Hani şeyden dolayı. Flickr gibi daha mı çok kaydı?
Zaten şey 24-25 kare farkından kayıyor.
Evet. Yani acaba biz olduğundan daha mı kötü gördük o televizyonu?
Aslında. Ya evet ama
Televizyon da veren mesela Şablorens vermiş, tamam mı? Televizyon çıkacak bizim hanım falan. Açıyorlar böyle televizyon böyle şey gibi, <laughs> gibi. Oğlum ne oluyor lan? Arayın Ertem Elmez'i. Oğlum bizim televizyon ne biçim gözüktü?
sen siyah beyaz televizyon dönemini hatırlamazsın.
Hatırlarım. Şöyle hatırlarım. Dönüşüm gerçekleşmiş ama her yerde dönüşüm gerçekleşmemişti. Atıyorum kasaptaki televizyon siyah beyazdı mesela. Ama renkli yayın yapılıyordu.
Evet, ben tamamen siyah beyazdan o renkliye geçişi.
Özel bir şey yaptı mı TRT geçişte?
Tabii önce maçları vermeye başladılar.
Ha yok, mesela atıyorum İtalyan televizyonda bir şey geyiği var ya, böyle geri sayım yapıyorlar, pat renk geliyor mesela. Öyle bir şey oldu mu?
Tam hatırlamıyorum, küçüktüm çünkü ama öyle olmadı işte. Peyderpey geçti. Yani bugün şu yayın, yani hayır.
Ha. Bugün kırmızılar, yarın yeşiller.
<laughs>
<laughs> Ne demek peyderpey?
Yani bugün bir saat şu renkli yayınlanacak, ondan sonra yine siyah beyaz.
Ne yapıyor? Tüp mü yakıyorsunuz ya? Allah Allah.
Ne bileyim öyleydi.
Ya ne demek öyle şey mi olur? Renkli, <laughs> renkli de. Ha eski çekilmiştir yayınlamak zorundalar.
Tabii yani hemen, evet, hemen birdenbire geçemiyorsun.
Ulan fakirlik ülkenin genetiğinde var ya.
Ama maça çok şaşırmıştım ben ya. O çimler.
Yemyeşil değil mi? Yılını hatırlayabilir misin peki?
Renkliye geçiş 83.
83 mü?
Cunta'dan sonra oldu. Yani darbeden sonra geçildi. Sence çok zeki bir adam YouTube'a yorum yapar mı?
Valla <laughs> <laughs> Şimdi
Mesela Elon Musk yorum yapıyor bak. Yani bence bu burada incelenecek bir şey var.
ya çok fazla zekadan bağımsız faktör var şimdi. O anki ruh halin. YouTube'da ne kadar vakit geçirdiğin. <laughs> Elon Musk mısın değil misin? Çünkü Elon Musk'ın bu sefer yorum yapması da bir haber değeri taşıyor ya.
Evet. Ama Elon Musk şey yazmadı. İlker tişörtünü çıkarmış aslında. <laughs>
Ben mesela dün YouTube'a yorum yaptım. Belki de yıllardır yorum yapmıyordum.
Ha.
Dün YouTube'da yorum yaptım. 17 sene evvel izlediğim bir video aklıma geldi. Açtım izledim. Baktım böyle 17 yıl önce son yorum yapılmış. Hani bir daha hiç yorum yapmadım. Ben dedim ki buraya yorum yapayım. 17 yıl geçmiş. Yani 17 yılı kırma gibi bir şansım var.
Çok iyiymiş.
Açtım bir daha izledim yazdım böyle yolladım. Hani belki adam da ha siktir lan 17 yıl sonra yorum geldi.
Ha bu kadar. Volkan Öge. Peki Volkan Öge olarak mı yazıyor?
Volkan Öge geliyor 1957 gibi bir şey var. Değiştiremedim onu da ya neden bilmiyorum. Yani ayarlara giriyorum YouTube'da devlet dairesi gibi. Hani ya orada yorum yaparken yazan şeyimi değiştirmek istiyorum.
Evet ya çok korkunç.
Ne yapmam lazım?
Mümkün değil.
5. kata gidin zevk alın.
<laughs>
6. kata gidin sevk alın.
Bu arada kendileri de bilmiyor çoğu şeyin nasıl değiştirildiğini biliyor musun?
Bence de. Google bilmiyordur yani. Ya Google güzel tamam iyi. Hayatımızı değiştirdi. Ama bir devlet dairesi şeyi var Google'ın.
Var.
Ondan kaçamıyor.
Geçenlerde şey oldu. Yaren yanlışlıkla bir videoyu kırpacakken, yani videonun içinden bir şey çıkaracak. O senin ettiğin küfür gibi şeyler var ya, onları çıkarırken o çıkardığını tutup geri kalan her şeyi silmiş, tamam mı?
Evet. Ve
Video bir anda <laughs> düdük sadece orası kaldı.
<laughs>
Ulan ben delirdim falan.
çok komik lan.
Kız arıyor. Google Türkiye şey dedi. Yapılamaz, geri getirilemez dedi.
Aa.
Ulan uğraşıyoruz, oraya soruyoruz, soruyoruz. Neyse Yaren help okuyarak, bak çok ilginç, geri getirdi videoyu ve Google Türkiye de şaşırdı.
Harbi mi?
Ha demek ki varmış diyorlar. <laughs> Yani onlar da bilmiyor, söyleyeyim ben sana.
Aa, çok kötü. Bu çok büyük güvensizlik ve işini böyle yapan çok insan olduğu için sen sürekli her şeyi double check etmek zorunda kalıyorsun.
Onu da şey diye açıkladılar. Mühendisler bunu yazdığı için.
Yani ne yapalım?
Yani bir grup mühendis geliyor, bir parçasını yazıyorlar. Sonra başka bir grup geliyor. Onlar başka bir parçasını yazarken ulan dur biz onu da yapalım diyorlar falan. Dolayısıyla böyle eklene eklene gidiyor ya kod.
Ama sonuçta sen Google'sın yani.
Esniyor. <laughs>
Evet, bir esneme geldi. <laughs> Yapacağım şeyler geldi aklıma bundan sonra.
Ne yapacaksın bundan sonra?
Ya çalışmam lazım.
Çalışmak çok kötü değil mi ya?
Çok. Mesela geçen gün bir arkadaşım dedi ki Volkan sen çalışkan mısın ya dedi.
Bayağı çalışkansın.
Ben seni çok tembel zannederdim dedi.
Evet.
Dedim ki ben çok tembel bir insanım.
Ama şöyle bir şey düşünülebilir mi sence?
Ama çalışmak zorundayım.
İstemediğin hiçbir şey yapmadığın bir hayat.
Ne yazık ki mümkün değil.
Yo, ben öyle yaşıyorum.
<laughs> Hiç istemediğin bir şey yapmıyor musun?
Şu an belki burada olmak. <laughs>
Olabilir, olabilir, olabilir.
Yok estağfurullah.
Bu arada gerçekten evet. Ama mesela vergi ödüyor musun?
<laughs> Yok, şu anlamda söyledim. Ben aslında abi bir formül buldum.
Dışarı çıkmayacaksın. Yani mesela buraya geldim, buraya gelmek, seni görmek çok güzel ama trafik mesela şimdi dönüşte hayvan gibi trafik var. Yani dışarı çıktığın her an zarardır. Sürekli oturmaya çalış. Bu bir.
Doğru.
İki, gereksiz arkadaşlarınla görüşme.
İki. Çok iyi, çok iyi.
İyi gidiyorum değil mi?
Bravo, bravo. Evet. Başka?
Üç, sadece yapmaya değer olan şeyleri yap. Yalnız biraz şey gibi oldu değil mi?
Şimdi biraz o TEDx konuşmalarına geldin.
Kişisel gelişim. Ama gerçekten abi yani yapmak istemiyorsan bir şeyi yapma ya. Olamaz mı yani? Şu olamaz mı ya?
Çok doğru.
Belki yapmak istemiyorsun ya, onun bir nedeni olabilir içinde.
Ya şimdi kendinle ilişkili şeylerde bunu daha rahat kurabilirsin. Yani mesela çocukla ilgili yapman gereken bir sürü şey oluyor.
Ha, o.
Mesela hiç yapmak istemiyorsun mesela.
Bende çocuk yok ya o bakımdan.
Hiç. <laughs> Hiç. Ya pazar günü mesela doğum gününe okul taksi zaten.
Mesela okul taksidi ödemek gibi mi?
Zaten para ödemenin hiçbir şeyini yapmak istemiyorum. Yani hiçbir şeye para ödemek istemiyorum. Ve yapıyorum. Doğum günü partileri.
Aa.
Yani pazar günü çok yorgunum. <laughs> Tamam mı? Ölüyorum yorgunluktan. Uyumak istiyorum sadece falan. Ama doğum günü var. Yani gidiliyor çünkü doğum gününe gitmek zorundasın yani.
Peki çocuğu yaparken bunu düşünmedin mi hiç?
Tabii ki beraberinde yapmak istemediğin şeyleri yapacağın gerçeğini kabul ediyorsun baştan. Ama bu çocuk yapıp yapmama kararını değiştiremez. Çocuk sahibi olmayı düşünüyorum. Yok ya, doğum günü partisine götüremem. Böyle bir insan gördün mü sen? Hani o yüzden onu kabul ediyorsun, geçiyorsun. Ama kendinle ilgili çok doğru. Mesela benim şirketteki odam hayvan gibi dağınık. Toplamak istemiyorum ve toplamıyorum. Mesela Tansu gelip bakıyor bazen, diyor ki bu ne abi ya, bir topla falan.
Böyle devam et.
Diyorum ki asla toplamayacağım. Çok mutluyum böyle. Ama mesela dün toplamaya başladım böyle.
Patron olmanın en güzel tarafı. Ha.
Şey geldi böyle, içimden geldi. Topladım, onu attım falan filan. Böyle bir anda bir şekle girdi. Kendinle ilgili bence yapabileceğim bir tasarruf. Eğer ki çok zengin olsaydım, ki bence bunlar hayatta ne istediğini yapacağın şey parayla ilgili bir şey. Çok param olsaydı hiçbir şey yapmazdım.
Ve yalnız böyle diyen adamların hiçbir şey, hiç parası olmuyor biliyorsun değil mi?
Hiçbir şey. <laughs> Evet.
<laughs> Bu sana.
Doğru.
Ya harika bir kitap okudum. Stumbling on Happiness diye Türkçe'ye de çevrildi. Kötü bir isimle çevrildi ama Harvard'lı bir psikolog yazdı.
Mutluluğa giderken falan gibi bir şey mi?
10 yıl oldu. Mutluluğun yolları mı ne diye çevirdiler. <clears throat> Adam Harvard'da profesör ve tamamen psikoloji araştırma, yani ciddi bir bilim insanı herif. Şeyi buluyorlar abi. Kendimizle ilgili öngörülerimiz hep yanlış. Yani çocuk yapma kararından bahsediyor mesela. Çocuk yapma kararı şöyle veriliyor. Sen çocuk yapma kararını verdiğinde hep şöyle resimler görüyorsun işte.
Evet, aynen.
<laughs> Harika olacak falan. Beyin çok iyimsermiş.
Hmm.
Zaten şeyi açıklamasında yapıyor. Kötü yani şöyle bir şey insan tahayyül edilemez. Çocuk yapacağım. <laughs> Doğum günlerine gideceğiz hafta sonları diye düşünmek zaten insan ırkının yok olmasına <laughs> neden olurdu.
Doğru, doğru. Aynen. Yani bunu yapmak zorundasın. Aslında iyi bir şey. Beynin seni yapacağın şeyle ilgili olumlu yöne sevk etmesi falan.
Tabii yoksa devam edemezdik.
Bu arada ciddi bir bilim insanı demen çok hoşuma gitti. Daha çok seni şey, yavşağın teki deseydin. <laughs> O kadar ciddi ciddi dinlemezdim yani. Ya bunu söyleyen bilim adamı da çok ciddi değil.
<laughs> Çok ciddi bir bilim adamı.
Yani yavşak bir herif böyle bir ciddiyetsiz.
Hayır. Kitabın adından dolayı çok böyle self-help şey gibi algılanıyor.
Ha eyvallah.
Çünkü şöyle bir deney yapıyorlar abi. <clears throat> Resimler var. Mesela 2 tane, 10 tane resim var. İkimize soruyorlar hangisini istersiniz diyorlar. Sana diyorlar ki bir resim seç ve onunla devam et. Yani bir değiştirme hakkın yok. Bana da diyorlar ki bir resim seç, git evine as, bir hafta sonra karar değiştirme şansını veriyoruz sana diyorlar. Biz tabii yüzlerce insanla yapıyorlar bunu. Karar değiştirme hakkı verilen herkes çok mutsuz oluyor.
Allah Allah.
Evet. Yani o alıp gidenler hep şey diyorlar abi harika, <laughs> en iyisini seçtim diyor herifler.
Çok ilginç.
<laughs> Öbürleri de hep şey diyor ulan mutlaka yanlış seçtim gidip değiştireyim diyor herif. Değiştiriyor yine mutlu olmuyor. Acaba yanlışı mı verdim diyor, tamam mı?
Ha.
Buradan da herif şeye varıyordu hani siktir et ya diyor. Yani böyle demiyor tabii de.
Ama çok haklı.
Evet.
Yani bir noktada bazı mecburiyetler bizim için bir şans olabilir.
Evet olabilir.
Kesinlikle.
O yüzden sürekli kendi istediğinizi yapamazsınız.
Sürekli başkalarının istediğini de yapamazsınız.
Yapamazsınız. Bir dengeyi bulmak <laughs> lazım diyerek toparladım.
Ama senin söylediğin çok güzel. Sen istediklerini yap demiyorsun. İstemediklerini yapma diyorsun. Arada ciddi bir fark var bence.
Evet burada da ileride riskler olabilir tabii.
Ya tabii ki
Çocuğum yok bana kim bakacak Volkan?
bütün... Ya çocuğunun çocuğu...
<laughs> Seni çok seviyorum bana bakar mısın diye.
Bakar mısın? <laughs> Buyurun falan. Tamam bu kadar. Yani ben hayatım boyunca bahsediyorum. <laughs> Hayatım boyunca bana bakar mısın demiştim. <laughs> Geldiğinize göre.
<laughs> Ya bu ebeveynlerde oluyor mu? Yani çocuğum bana bakar.
Valla şöyle söyleyeyim. Ben kendi adıma söylüyorum. Hiç yok bende.
Hı.
Ve aksine içimde şöyle bir şey var.
Çünkü bakmaz çünkü abi.
İnşallah çocuğum bana bakmak zorunda kalmaz. Çünkü şöyle. Şimdi inşallah bana bakmaz diyemiyorum. Günün sonunda ben öldükten sonra bana bakmadı ve ben büyük bir rezillik içerisinde öldüysem o da bir şekilde ona vicdanen dönüp rahatsızlık verir. Onu da istemem. Ama bana bakmak zorunda kalmasını da istemem. Yani bütün o son zamanlarda bana bakıp sonra öldüğüme rahat etmesini de istemem.
Bir dakika çok komplikeleşti <laughs> anlayamıyorum. Hesabı gibi oldu.
Hocam ihtimaller düşünelim. Bir, <laughs> bana baktı. <laughs> Ben de çok hastayım.
Çok berbat bir 10 yıl geçirdi.
Kaç yıl? Peki kaç yıl baktı? 10 yıl baktı.
Ha işte 5 yıl yani o son zamanlarında baktı.
Baba!
Artık öleyim diye dua etti ve sonra <laughs> aynen.
Baba öl artık.
Şimdi bu hiç istemediğim bir ihtimal, tamam mı? Bunu kesinlikle istemiyorum. Bana bakmadı. Hastalık içinde ben fakr zaruret içerisinde öldüm.
İlker'i aradı.
Ve <laughs> İlker seni çok seviyorum.
Hatırlıyor musun? <laughs> Şakalı şovlar diye.
Öyle dedim sana arayıp.
Hayır. YouTube'da çok güzel komedi şeyleri yapıyorduk. Bana bakar mısın?
Hatırlıyor musun?
<laughs> Bakmadı.
<laughs> Bana bakmadı. Ben öldükten sonra bu sefer vicdanen zor bir şey yaşadı. Çünkü yani
Sana ne lan sen öldükten sonra ne yaşadın? Ha çocuğuma da şeyim.
çocuğum bu, ne demek bana ne?
Yani sana bakmamasına rağmen aa çok ilginç ya.
Evet bana bakmadı ama bir gün bunun vicdanını çeker.
<laughs> Oğlum anladın mı ne dediğini herifin?
O yüzden onu da istemem. Yani bir gün sıkılır buna.
Vay anasını ya.
Bir gün aklı başına gelir çünkü.
Oğlum Inception gibi oldu bu yalnız.
E tabi.
Yani adam ölüyor. Adam önce bakma ihtiyacı hissediyor. Çocuk bakmıyor.
Evet.
Adam ölüyor.
Evet.
Çocuk diyor ki ulan ben bak keşke baksaydım diyor.
Evet.
Adam da buna üzülüyor öldüğü yerde.
Evet. Aynen. Ben öldüğüm yerde bile üzülebilirim.
<laughs> Abi sen öldün zaten ama ya.
Aynen öyle. Aynen.
Ha, başka.
Evet. Ya bunu da istemem.
Hı.
Ya sonuçta ben öldükten sonrasını da düşünmeliyim bir noktada. Yani ne yapayım yani ölümden sonrasını düşünmek zorundayız. Ölümden sonra da hayat var. Ya benim hayatım değil. <laughs> Onun hayatı var yani. İnşallah.
Sence ne kadar üzülür? Yani öldü. Ben babama bakmamıştım.
Mesela o dönem üzülmeyebilir. O dönem işte atıyorum belki ergenliğine denk geldi. Tamam mı? O sırada çıkıp sosyalleşmek daha kıymetli olabilir benim hastalığıma bakmaktansa. <laughs> Çünkü çok normal olabilir. Onu yaptı, sonra onun pişmanlığını bir gün duyar. 30 yaşına gelirsin, dersin ki ulan biz zamanında yanlış yaptık falan.
Babama bakma.
Onu da yaşamasın. En iyisi o hale düşmemek tabii ki.
O zaman merhaba Volkan, nasılsın?
Ötenazi. Giderek azaldı. Her merhaba Volkan nasılsın?
Terapist bu terapist şeyidir biliyorsun.
Öyle mi?
Merhaba Volkan, nasılsın?
İyiyim. Peki terapiste şu soruluyor mu? Siz nasılsınız?
Yani
Hep terapistler soruyor sen nasılsın diye ama terapistlere sorulmuyor.
para verdiğin için sormamanda yarar var abi.
Direkt nasıl olursan ol.
Boşa akıyor.
Şu an nasıl ol? Hatta kötüysen hiç söyleme.